Acar ile uzaylı arkadaşları Cem, Cin ve Can'ın maceraları. Acar'ın babası Fikri Bey erkenden eve gelir.
Bu akşam maç var. Kimse ses yapmasın. Sessizce onu izlemek istiyorum.
Annesi Figen Hanım, Hmm, tamam, sen maçını izle. Acar'ın ödevleri olabilir. Ben de onlara yardım ederim. Babası Fikri Bey,
Oğlum da gelsin benimle maç izlesin. Baba oğul birlikte maç izleriz.
Annesi Figen Hanım, bilmiyorum Fikri. Eğer ödevi yoksa olabilir. Fikri Bey,
Ödevi yoksa da ne demek? Birlikte bir şey yapmıyorsunuz deyip duruyorsun. İşte bak ne güzel. Maç izleriz beraber.
Figen Hanım, tamam, soralım da ödevi yoksa olur. Bunları duyan Acar, ne güzel, ben de maç izlemek istiyorum. Cem,
Tamam işte Acar, İzleyelim tabii. Hep beraber izleriz.
Acar, ama Cem, benim yarın sınavım var. Cem,
Boş ver sınavı Acar. Sınavlar her zaman oluyor. Ama her zaman babanla birlikte maç izleyemiyoruz biliyorsun. Çok zevkli olacak. Hadi Acar.
Acar, ben de çok istiyorum ama anneme sınavım var dersem izin vermeyecektir. Dersine çalış diyecek. Cem,
Acar, maçı beraber izleyelim. Lütfen.
Acar, ama Cem, maçı hep birlikte izleyebilmemiz için anneme yalan söylemek zorunda kalacağım. Sınavım var. Sınavım varken annem maç izlememe asla izin vermez. Cin, evet Acar, annene yalan söylememelisin. Annelere yalan söylenmez ki. Hem yarınki sınavından zayıf da alabilirsin. Acar, evet evet, zayıf almak istemiyorum. Hem yalan söylemek de istemiyorum. Cem,
Hadi ama Acar, yalan söylemiş sayılmazsın. Annen sana ödevin var mı diye sorarsa sen de yok dersin. Hem ödevin yok ki, sınavın var.
Acar, evet, doğru söylüyorsun. Hiç böyle düşünmemiştim. Sen çok zekisin Cem. Can, Cem, Cem, Cem çok akıllı. Her zaman, her zaman çok güzel planlar yapıyor. Hep, hep Acar'ın iyiliği için yapıyor. Hep, hep, hep biz eğlenelim diye planlar yapıyor. Ben Cem'i çok seviyorum. Cem çok akıllı. Cem çok akıllı. Akıllı Cem.
Cin, ama Acar, zayıf alınca çok üzüleceksin. Hem annen de çok üzülecek. Cem,
Sen karışma Cin. Biz çok eğleneceğiz. Hem babası da Acar'la birlikte maç izlemek istiyor. O da mutlu olacak. Babasına yazık değil mi? Hep annesi üzülecek, annesi üzülecek. Biraz da babasını düşün. Bak ne güzel. Baba oğul maç izleyecekler.
Cin, ama Cem, zayıf alınca babası da üzülür. Cem,
Kes artık Cin. Yeter artık. Ortalığı karıştırma.
Acar, Cem haklı. Babam da benimle maç izlemek istiyor. Hem ben de maç izlemeyi çok seviyorum. Bir kere izlesem ne olur ki? Bu arada Acar'ın annesi, Acar, Acar. Acar, efendim anne, bir buraya gelir misin? Acar, geliyorum anne. Acar annesinin yanına gider. Figen Hanım, oğlum ödevin var mı? Acar, hayır anne, ödevim yok. Figen Hanım, bu akşam maç varmış. Babam maçı izleyecek. Sen de istiyorsan onunla birlikte izleyebilirsin. Acar, hey, çok isterim anne, çok istiyorum. Acar'ın babası Fikri Bey, gel aslan oğlum, birlikte maç izleyelim. Acar babasının yanındaki koltuğa oturur. Cem, Can ve Cin ise gizlendikleri yerden maçı izlerler. Ertesi gün sınavdan zayıf alan Acar, üzgün ve mutsuz bir yüz ifadesiyle eve gelir. Annesi Figen Hanım, Acar, ne oldu oğlum? Neden yüzün asık? Acar, hiç anne, hiçbir şey yok. Acar'ın annesi Figen Hanım, ne oldu oğlum? Sen okuldan eve böyle gelmezdin. Acar, bilmiyorum. Biraz yorgunum galiba, der ve odasına geçer. Figen Hanım, Allah Allah, bu çocuğa ne oldu ki? Normalde hiç yorulmazdı Acar. Acar odasına gider. Cin, ne oldu Acar? Sen neden üzgünsün ki? Çok mutsuz görünüyorsun. Acar, Cin, zayıf oldum. Cin, böyle olacağı belliydi ama Acar. Cem,
Niye üzülüyorsun ki Acar? Boş ver. Bir dahaki sınavda kurtarırsın.
Acar, kurtarır mıyım? Cem,
Evet Acar, tabii ki kurtaracaksın. Sen çok zekisin. Bir dahaki sınavda bir bakarsın, sonra bütün soruları hemen doğru yaparsın. Hem biz çok eğlendik. Boş ver sen bunları. Bunları düşünüp üzülme sakın.
Cin, ama bunu annene söylemek zorundasın Acar.
Cem,
Annesine söylemek zorunda mı? Püf! Neden söyleyecekmiş ki?
Cin, annen başkasından duyarsa sana ceza verebilir Acar. Cem,
Duymazsa hiç ceza almaz. Bir de bunu düşündün mü Cin?
Acar, evet Cin, duymazsa hiç ceza almam. Hem bir dahaki sınavda kurtarırım. Sen çok zekisin Cem. Can, evet, evet Cem, Cem, Cem çok zeki. Ben Cem'in aklını çok beğeniyorum. Cem çok zeki. Cem,
Elbette zekiyim. Cin hiçbir şeyden anlamaz. Sen benim dediklerimi yaparsan çok eğleniriz.
Başka bir veliyle telefonda konuşurken matematik sınavlarının olduğunu öğrenen Acar'ın annesi, Acar, bugün sınavın varmış, neden yalan söyledin? Acar,
Yalan söylemedim anne. Sen ödevin var mı diye sormuştun. Öğretmen bugün için ödev vermedi. Ben de ödevim yok dedim.
Annesi Figen Hanım, demek yalan söylemedin. Seni zeki çocuk. Bu hafta sonu sokağa çıkmak yok. Başka hiçbir şey yok. Sadece ders çalışacaksın. Acar, ama anne, doğruyu söylediği için ceza alan ilk çocuk benimdir herhalde. Annesi Figen Hanım, yeter artık Acar. Hemen üstünü değişip bir şeyler ye ve dersine başla. Acar, öf, öf, öf. Acar odasına gider. Annem hafta sonu dışarı çıkmamı yasakladı. Sadece ders çalışacakmışım. Cin, ben sana sınavına çalış demiştim Acar. Cem,
Kes sesini Cin. Her şey senin yüzünden oldu zaten. Hem annen de çok vicdansızmış Acar. Bir maç izledik diye böyle ceza verilir mi?
Acar, asıl sen kes sesini Cem. Benim annem vicdansız değil. Her şey senin yüzünden oldu. Akşam sınavıma çalışsaydım hafta sonu dışarıda oynardım.
Hem sınavımdan da zayıf almazdım.
Şimdi bütün hafta sonu ders çalışmak zorunda kalacağım. Cem, özür dilerim Acar. Lütfen bana küsme.
Der ve barışırlar. Bölümün sonu. Hikayemi beğendiyseniz beğeni tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.